Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii tabii ki şey yapacağız arkadaşlar. G T A San Andreas oynayacağız arkadaşlar. Ama bu arada size bir duyuru yapmak istiyorum. Bakın şöyle YouTube'a gireyim. Bakın yorum yorumlar açılmış. Bakın ben yapmadım. Kendi kendine açılmış arkadaşlar. Bakın e, yorum atarsanız sevinirim bakın. Gördünüz mü? E, yorumlar açılmış. İstediğiniz gibi yorum atabilirsiniz. Ben zaten Discord gibi konuşacağım. Ben sizden bunun Discord açamadığım Discord açamadığım için konuşacağım. Yorumlardan konuşacağım. E şimdi, neyse konumuzu bölüyorum. G T A San Andreas'e girelim arkadaşlar.
Bir de yavrum iyi bir adam değilmiş. İyi bir adam değilmiş.
G- girdik. Dıt dıt. Na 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 na. Na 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 na. Buraya geçelim arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuz, ezberlemişsinizdir. Ben ezberlemedim ama. <laughs> Ama hadi bakalım. Na na na. Benim gibi usta sürücüler var mı lan? Varsa videoyu beğensin. Lan polise çarptık. Lan polise çarptık. Pardon polis bey.
Oh, you think you tough?
Bir de polise vurduk şimdi. Pardon polis bey. <laughs> Bu polis de ne al alemmiş. Hiç polisi düşürdük, hiçbir şey yapmıyor. Alem bir polis.
You in trouble now,
I about to go off on this fool.
What the?
Bırak arabayı.
Ever seen the kitchen burger shop?
Burada biri var mı? Var. Abicim iki dakika hızlı gider misin?
Get my back, I'm after it. I'm gonna kick your ass.
Git lan. Allah'ım ya.
Bomba patlatırım vallahi arabanda. He. Patlasın. Oğlum adamı niye izliyorsun? Bu da galiba bizdenmiş. Lan lan. Şimdi sana göstereyim. Ver lan arabanı. Ver lan.
Roll out of here now.
Ver. Allah'ım yarabbim. Tempo tempo. Patlatsaydın daha iyiydi. Lan motorları gitti. Hızlanmam lazım. Tutmayın beni. <coughs> Aha tamam. Bir arabaya benziyorsun. Hadi git. Git.
I didn't call it a
Evet. Bırak oğlum bak. Sal bana arabayı. Arkadaşlar durun bekleyin dur dur dur. Dur vallahi vururum. Gel. Ya oğlum bir şey dur. Konuşmanın zaman değil. Şimdi bir şey. Kapısını dedi. <laughs>
Hey, your parcero should stay where it's safe, dog. Grandma? ¿Qué pues? What's the holdup? Hey, your family should have worn rubbers, ese.
You're right.
Fuck, broke or something? Every day another fucking parcero, ese.
I can help you now.
You fools are targets for the Ballas, ese. Let's do this, ese.
I ain't going solo with this maniac.
You selling your ese or
Can't run it, Holmes.
Oh! I hate my shit, homie. What, ese, what?
Oğlum ben şimdi sana göstereyim.
You want my ass to over there?
Ben gider. Bye.
Flash oldu ya, bildiğin flash.
Homie. I was a gangster back home, but now I'm an actor. Hey, your turn.
I hope they don't find the bodies.
What the fuck?
Abilerimden daha iyi. Ben ta nereye geldim lan? Abi ben lütfen bir köşeye atar mısın be? Bir köşeye at. Beni. Vallahi aldım seni.
It's the best you got.
Ama şimdi bırak da şu arabayı biraz parçalayalım.
Three letters in a here, that's it.
Lütfen parçalamak mısın?
Apúrate rápido. Get a move on.
Şöyle kapılarını biraz kıralım. Kırdım kapıyı.
Come back here. Should have been quiet. Excuse me.
Oğlum polis karışma bana dedim.
Come on, show me what you got.
Aha, tamam. Yapabiliriz biz bunu.
Move.
Hadi. Şimdi arabayı biraz temizleyelim. Şöyle. Biraz ön, biraz kapılardan, biraz şöyle önden. Vur. Oğlum önden vursana lan mal. Şöyle arkadan birazcık cam vur. Vur vur. Lan ben ne uğraşıyorum böyle? Ben ne uğraşıyorum? Direkt şuraya bombayı vur. Kaç. Bu kadar ya.
Oh, shit!
Vurdum be.
Never wrote about me at all.
Ne yapalım?
Hey,
¿Qué tal, chico?
I love this town.
Tienes razón, it's cool.
Hadi bakalım. Allah.
I don't need this shit.
Çok güzel videolar çekmiyor muyuz arkadaşlar ya?
Hey, handsome. Have you ever worked a day in your life?
Çok güzel videolar.
Yeah. It's like the Spanish kickback.
Ciao, Bello.
Ciao, baby. Go back to ghetto. Don't make me shoot you in the mouth.
Tamam abicim. Bu kadar. Bu kadar.
Mamado? You.
I take that
Oh, you obviously didn't do too well in school.
Şimdi arabayı parçalam. Patla. Bom.
You don't stop.
You don't need this no more.
Bomba.
Come on, give up.
Bomba. Al kafana, kafana senin.
What's up? You guys all want to get down?
Roket bombası.
What's up, homie? What's
Oha, adam duvara yapışmış. Gördün. Bakın arkadaşlar.
Move your vehicle, please.
Bak duvara yapışmış. Oh.
Watch your feet. I wash my hands.
I told him chill out.
Tamam. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. O polise.
I ain't no scarlet woman, and I bitterly resent the accusation.
Hızlı.
I don't fear young boys.
Ba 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 la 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 la.
Old men with weak hearts and a lot of life insurance. That's much more my style. I'm a gentlewoman.
Ben de bu arabayı takibe aldım hadi. Araba gitti. Araba buraya mı geçti? Araba takibe. Şöyle bir tane eve Siz de
To come in season. And what do
şimdi Bulunabilir miyim? Hayır. Beyaz bir şey derler, bulurlar sonra. Bir de. Araba nerede benim? Ha, şurada.
Lonely.
Tamam.
I'm easy, easy for feeling. I mean, you love me as long as you want. And then someday you leave me for somebody new.
I wanna take a dump! I'm gonna patch you over to the Reaper! Just got checked.
Benim motorum.
Why do I let myself worry?
Merhaba.
Wondering what in the world did I do?
Ben motor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu
For thinking that my
on beş ondan dolayı bitirdim videoyu.
you.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.